Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle e, şu
Bugün Arkadaşlar bugün sizlerle Çöp Adam Memo oynuyoruz. Arkadaşlar bugün kameraman ilk defa olarak benim. İlk defa kameramanlık yaptım. Bu arada Ahmet Emir, Bertu, Mert ve Barkın ile Etkinlikler kanalına abone değilseniz oraya da hemen abone olun. Bütün videolarımıza like atın. O zaman oyunumuza geçelim.
arkadaşlar bu sefer o bu sefer bu sefer arkadaşlar ilk defa Bertu kameraman oldu.
Ahmet oyunu aç. Ben size oyunu kısaca anlatacağım. Arkadaşlar şimdi bakın. Bak elimde bak şöyle kartlar var.
Evet.
Bu kartlardan atıyorum. Şuradan çekiyorum.
Ha bunu var.
Bak çektim, bu çıktı.
Ha onu mu yapacağız?
Bak bunların iki tane var. Yani biri birinde birinin önünde. Bak bu kartı yapacaklar ilk önce. İlk kim yaparsa buradaki zilin ortasına böyle basacak. İlk basacak kişi kazanıyor.
Oğlum bunun şu ayağı kopmuş.
Ama benim ilk önce onu kontrol etmem lazım. Onu kendin düzeltebiliyorsun. Bir elinizi alıştırın. Bir saniye. Ben hemen geliyorum. Siz iki dakika bir elinizi alıştırın. Ee, iki dakika Ahmet kamera sende dursun. Ben hemen geliyorum. Bir saniye. İki dakika kamerayı tut.
Beni Merhaba arkadaşlar, bu sefer ilk defa Bertu kameraman oldu.
Evet arkadaşlar.
Yani o
İlk defa Bertu Baba kameraman.
ve arkadaşlar e, şu an çok şaşırdım. E, iyi ki
Hadi o zaman eliniz alıştıysa başlayalım. Herkes konuşabilir bu arada maç e, video içerisinde.
çok al çok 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 sevindim. Bir de ben o yaptığım için.
Haydi bakalım. Barkın da ilk defa o girişini yaptı. Mert hiç yapmadı. Arkadaşlar bu arada biz e, kanalımızın ismini değiştirdik. Ahmet Emir, Bertu, Mert ve Barkın ile etkinlikler yaptık. Birazcık geri gider misiniz?
Barkın biraz.
Kamerada birazcık fazla büyük görünüyorsunuz da.
Tamam.
Tamam. Ben şimdi buradan kart çekiyorum arkadaşlar.
Ben şunu karıştırsana ikimizin de.
He? O öyle kalsın ya.
Karıştırsana. Öyle kalsın.
Arkadaşlar çekiyorum.
Bekle. Çekme. Tamam çek.
Bak ben başlayınca hemen başlayacak.
Tamam.
Çekiyorum.
Ne çek geldi?
Çektim. Sizden önce kameramız görsün be. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle düz tutayım. Şöyle bakın. Bu çıktı. Bunu yapabilirler mi sizce?
Ne geldi?
Yorumlara yazın. Arkadaşlar ben başla deyince başlıyor. İlk bitiren ortadaki dü- düğmeye basar. Başla. Arkadaşlar süreleri başladı. Ahmet Emir. Ekranlarınızda bakın. Bu da Barkın. İlk yapanı ben kontrol edeceğim yalnız, o da var. İlk zile kim basacak? Ahmet Emir bastı bile. Şimdi Ahmet Emir'inkini kontrol edelim.
Ya of yapamadım ya.
Aynısını bakalım. Şöyle arkadaşlar siz de bakın. Ee, tamam orası yok. Bir yerde yanlışlık var. Barkın seninkine bakalım. Ahmet Emir bak tam şu bacak kısmında bir tane yanlışlıklar var. Bar Barkın'ınkine bakalım şimdi.
Daha mı yukarıda olacak?
Böyle herhalde. Bakalım. Barkın seninki de yanlış. Şu kısmı yanlış yapmışsın.
Ya oğlum o kısmı yap yanlış yapmışım böyle mi?
Yapacak bir şey yok. Zile basacaksın ilk önce. Bakalım. Hayır e, böyle mi? Bu Ahmet Emir bu da yanlış yalnız. Arkadaşlar bu kartta zorlandıysanız geçelim.
Hayır bak.
İlk Barkın bastı.
Yanlış.
Nasıl?
Heh. Ahmet Emir bakalım. Bu sefer doğru olabilir mi? Bakıyorum. Doğru sayabiliriz. Evet, sayabiliriz.
Benimki
Seninki yanlış. Ahmet Emir, bu kart sende dursun.
şu değiştirdim.
İlk Barkın kazandı. Ahmet Emir al bakalım bunu.
Ya ben Barkı ben kazandım.
Barkın ben.
Evet.
Oğlum ben de tam benzetmiştim tam ya.
Arkadaşlar çekiyorum.
Ne geliyor?
Çektim bakalım arkadaşlar. Şöyle ilk biz bakalım. Tamam, bunu yapabilmeleri çok kolay değil ama buyurun arkadaşlar. Kamerayı şöyle şöyle ortalıyorum.
Oo bayağı zormuş ha.
Arkadaşlar iki yarışmacımız da iyi hızlı yarışmacılar. Şöyle arkalarından falan geziyorum arada bir. Ahmet Emir, Barkın, ben de Bertu arkadaşlar. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Ahmet Emir, Bertu, Mert ve Barkın ile Etkinlikler kanalına da abone olun. Bakalım ilk önce Ahmet Emir, ilk Ahmet Emir bastı, ona bakacağız.
Yaptım.
Şöyle arkadaşlar yanına getirdim. Şöyle bakıyorum. Hayır, yanlışlık var. Şu kısım ve kafasını yanlış yöne doğrultmuşsun.
Arkadaşlar benim bu Barkın'ın
Ama kafa önemli değil. Kafa önemli değil. Diğer diğer kısımları önemli şey yapın. Belki seninki hiç olmamış. Ayağı çok şey yapmışsın.
nasıl?
Ha böyle, pardon. Ama yine olmamış zaten. Şu kısım yanlış olmuş.
Ya.
Bak şu bacak kısmı.
Bildim ya. Evet biliyorum.
Buyurun. İlk kim basacak? Zilimiz burada. Böyle yeşile basıyorsunuz arkadaşlar. Zil oluyor. Arkadaşlar bu arada oyunumuz Çöp Adam Memo.
Ah!
İlk Ahmet Emir bastığı için onunkini bakacağız.
Tamam, Ahmet Emir'in bu arkadaşlar.
Şimdi bakalım. Bekle dur.
Bence yanlış.
Şöyle büyük ihtimal.
Evet.
Ee, şöyle bakıyorum. Ee, çok küçük bir yerde hata var. Şu bacak kısmında. Barkın sen basmıştın, sana bakalım. Barkın'ınkini de şöyle gösteriyorum. Nasıl bu? Böyle mi? Böyle herhalde.
Evet öyle.
Böyle yanlış.
Ya.
Olmadı. Nedense yapamadınız.
Nasıl hatırlamıyorum ama.
Ahmet Emir seninkine de bakayım.
Heh, öyle.
Böyle mi?
Evet.
Tamam bakalım.
Bekle şu elini sen biraz şey.
Arkadaşlar ben de bastım. Bu arada ismimi unutmayın, ben Barkın.
Ba- Ahmet seninki olmamış. Şu bacak kısmını diğer şekilde yapman lazım.
Evet.
Evet.
Barkın seninkine bakalım şimdi de. Böyle büyük ihtimal seninki de. Ucunda kalmış. Şu ve ayak kısmında hatalar var. Ahmet Emir seninkine bakalım. Ahmet Emir'inki doğru diyebilecek miyiz? Şöyle büyük. Şöyle mi böyle mi?
Bekle.
Sen ona bir karar.
Böyle.
Böyle mi?
Evet.
Böyle bakıyorum bir saniye. Şu bacak çok üst, üste gitmiş.
Evet.
Şöyle bir daha göstereyim ben bir kartı. Tamam Barkın sana bakalım. Sen basmışsın.
Şurası biraz şey oldu.
Heh, böyle.
Bekle.
Arkadaşlar bakıyorum şöyle, sorun yok şu an. Barkın yanlış yapmışsın. Şu bacak kısmı yanlış. Ahmet Emir'inkine bakalım. Abi bu nedense olmadı. Çok yapmayız bundan çünkü altı buçuk dakika oldu bile. Şöyle bakıyorum, Ahmet Emir doğru mu? Doğru, bravo. Bravo Ahmet Emir.
Ya ben de tam aynısını yapmıştım.
Tebrik edelim Ahmet Emir'i. Ha, tamam. Yeni kartımız arkadaşlar, onlardan önce biz çekiyoruz.
Arkadaşlar bu eğlenceli bir oyunmuş.
Bu kart bak, aa bak bu biraz daha basit diğerlerinden. Başla.
Yönünden çok basit harbiden. Bayağı basit.
Bekle.
Arkadaşlar Ahmet Emir çok hırslı, iki sıfır önde şu an. Barkın da artık yeter ben almam lazım dedi. Arkadaşlar like atıp abone ol. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ahmet Emir ile keyif Ahmet Emir, Bertu, Mert ve Barkın ile Etkinlikler kanalına abone olun ve bütün videolarımızı like atıp izleyin. Ahmet Emir seninkine bakalım. Şöyle bir çeviriyorum kendime doğru.
Bir saniye.
Şu kısımda hata olduğunu tespit ettim. Arkadaşlar hatalarının nerede olduğunu söylüyorum çünkü söylemezsem ya oyunu gördünüz, daha üçüncü turdayız. sekizinci dakikaya yaklaştı. Gel zorlanıyorlar. İlk Ahmet Emir bastı, buyur getirebilirsin.
Ben de bastım arkadaşlar.
İlk Ahmet Emir bastı için ona bakacağız. Ahmetciğim yalnız şu bacak kısmında yani bak şöyle bakıyorum yine şu kısım yanlış, bir de şu kısım birazcık fazla havada. Barkın'a bakalım. Barkın ne yaptın?
E, bildiğin.
Bu, bu bacak çok kötü. Bu bacak yanlış. Bu bacak yanlış. Arkadaşlar çok garip şeyler geliyor şu an. Arkadaşlar ben Bertu bu arada, unutmayın. Neredeyse her videoda ben konuşuyorum ve Ahmet Emir'inkine bakıyorum. Yanlış. Bu burası yanlış. Şu kısım.
Anam.
Barkın'a bakalım. Yanlış. Yine burayı yanlış yapmışsın.
Aa, yeter.
Şöyle bir gösteriyorum ben bir daha, haberiniz olsun. Ahmet Emir doğru. Artık doğru. üç.
Ya oğlum arkadaşlar yeniliyorum ya. Benim yenmem için lütfen her şeyi yapın.
Kaç tur yapalım?
Bilmiyorum yani.
Üçüncüyü de yaptık. üç sıfır Ahmet yeniyor. Ben başla deyince başlar. Bak bu çok basit bir tane seçtim. Bunu herkes yapar diye düşünüyorum.
Ya bunu da yapamaz. Bunu da yapamazsam bir kendime yuh.
Başladı. Başladı.
Bekle.
Barkın arkadaşlar.
Çok yeniliyorum arkadaşlar.
Ya of. Şunu döndüremedim.
Hadi dönüyor. Hadi. Ne oldu lan? Bu bu ne?
Arkadaşlar Ahmet Emir'i izliyoruz. Nasıl yaptığını. Barkın'ı da izleyelim biraz. Ve arkadaşlar bugün yine Mert aramızda yok derken Ahmet Emir'den bir zil sesi geldi. Bakalım şöyle bir.
Şu kol sanki
Ben şöyle bir geleyim de şöyle bakayım. Barkın'ın dikkatini dağıtmayalım. Şöyle bakıyorum. Şu kol kısımlarında hata var.
çok şey oldu bu.
Barkın buyurun. Tamam. Barkın ilk sayısını alır mı? Getir bakalım.
Tamam, tamam. Kol kısımlarını da kabul ettim hadi. Tamam Barkın buyur.
Aa, ama o zaten bir şey olmaz ki kollardan da.
İlk puanını al. Hayır ya bazıları çok şöyle havaya kaldırır. Bazıları çok aşağı indirir. Onları bir ararım da.
Evet.
Hani şöyle ufak tefek ayrıntılardan bir şey yapmam. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Bunların çünkü yakında diğer videolardan çekebiliriz. Ve arkadaşlar çekelim.
Belki bir de böyle çıkıyormuş.
<laughs> O ne Ahmet?
Bertu'nun çektiği şey böyle çıkıyormuş.
Arkadaşlar şimdi ilk biz çekelim. Önden çekelim bu sefer. Sonrakinde arkadan çekeriz.
Bak bak.
Onlardan önce biz... Abo bu zor.
Bakayım.
Zor.
Bak göster, ben yapacağım.
Bu cidden zor.
Bakayım.
Başla.
Oo.
Oha!
Arkadaşlar bu gerçekten çok zor. İlk önce Ahmet Emir'i izleyelim bu sefer. Arkadaşlar ya goril Ahmet Emir'e kızıyor kıyafetinde. Arkadaşlar Ahmet Emir yapıyor çok dikkatli bir şekilde.
Ya bekle, bu nasıl oldu? Yanlış oldu, bekle.
Barkın'ı da izleyelim biraz. Buyurun arkadaşlar. İşte bu kadar.
Ya.
Ya- yarışmacılarımızın konsantresine biraz bakın. Kartımız da bu arkadaşlar. Size göstereyim. Ters taraftan gösteriyorum size. Zilimiz burada, buna basacaklar.
Ya bunu ben...
Tamam arkadaşlar oyunumuzu yine ben size tanıtayım.
Abi bozuluyor.
Çöp Adam Memo. Böyle çöp adam kartları var. Şöyle bir tanesini atıyorum, çekiyorsunuz. Bu çıktı, bunu yapıyorsunuz. O iki, iki kişiyle oynanıyor. Bir kişi kart çekme, zil falan kim önce bastı kontrol amaçlı görevlendirebilirsiniz. Onun dışında iki kişiyle oynanacak bir oyun. Arkadaşlar şu Ahmet Emir'in hırsına bakın. Şu Barkın'ın dikkatine bakın. Dikkatleriyle kriz geçiriyordu Barkın neredeyse. Arkadaşlar like atıp abone oldunuz değil mi?
Ben...
Tamam Ahmet Emir'i getir bakalım. Seninkini kontrol edelim. Kontrol edelim. İyi, şu kısım çok yakınlaşmamış bak tam şu kol.
Bak olmuyor ki, yakınlaşmıyor.
Ama o kısmı cidden ben bu sefer kabul edeceğim. Çünkü Barkın'da da kabul etmiştim. Haksızlık olmasın. Buyur.
Tamam.
Ahmet Emir'e de verdik arkadaşlar. Bu sefer de en arkadan seçmek istiyorum.
Ya oğlum. Benimki böyleydi Bertu.
Arkadaşlar sizin için en arkadakini seçiyorum. Se Oo. Kolay da var. Kolay gibi de zor gibi de tam emin değilim.
Kolay gibi değil mi?
Buyurun.
Aslında kolaymış.
Bu sefer Barkın'ı izleyelim. Arkadaşlar. Bak. Ahmet Emir'e de bakalım. Bakın. Şu konsantreye, şu dikkate bakın. Bu arada arkadaşlar dışarıyı da şöyle göstereyim. Bizim maç alanı burası. Kale Ahmet Emirgil'in kaleydi. Hatırlarsınız. Bak tam şu kısım. Şu ağaçla şu ağaç arası. Ahmet Emir bitirdi bu arada. Onu kontrol edelim. Bakalım bakalım Ahmet'e bakalım. Direkt olmamış diyebilir miyim? Bacak, iki bacakta da sorun var.
Hayır. Nasıl iki bacak?
Ya bacaklarında sorun var. Öyle diyeyim ben size. Çöp adam Memo. Ahmet Emir fırtına mısın oğlum?
Ve doğruyu biliyor Ahmet Emir. Bir saniye. Şu kol kısmı çok gitmiş. Bir de şu kafayla şey kısmının biraz daha şöyle gitmesi lazım. İlk kim basar? Ahmet Emir bastı.
Lan ben tersini yapıyormuşum ya. Şuradan yapıyorum.
Agal Barkın. Arkadaşlar sizce doğru mu? Kontrol edelim. Ahmet Emir üçüncü kez yaptı bunu. Üçüncü kez.
Bu beşinci.
Bacaklar doğru. Görünüyor. Şunu bir tane birazcık şöyle çekmen lazım. Şunun kolunu da biraz daha şunun gibi birazcık özen.
Ya bunu
Tamam Barkın buyur buyur buyur. Zile basın.
ben alıyorum.
Ortaladım şöyle. Barkın puanını kazanabilir mi?
Ya hayır değil. Değil.
Bakıyorum şöyle arkadaşlar.
Hiç değil, hiç değil, net. Net. Net değil.
Şu kol kısmında sıkıntı var. Bir de şu bacaklarda sıkıntı.
Kol. Ha kol.
Tamam Ahmet Emir sana bakalım. Kaçıncı zil? Beşinci zil mi oluyor arkadaşlar? Sayamadım.
Ya bu benim dördüncü.
Şu, Barkın'ın da bir tane yaptı. Bakıyorum şöyle arkadaşlar. Kameranın yanındaki şeyden. Şöyle bakıyorum da Ahmet Emir şu şu kısımda sıkıntı yapıyorsun. Orayı fark ettim. Artık tamam mı diyeceğiz?
Ya tamam artık.
Tamam mı devam mı?
Ne yapayım?
Şu bacakla sorun var. Barkın bastı.
Ya.
Barkın bastı. Ahmet bak bu senin haberin olsun.
Olmamış. Kardeşim bu ne?
<laughs> Harbi Barkın bu ne?
Bu ne?
Ayaklarda sorun var. Şu kısımda sorun var. Üst kısım doğru.
Aa, <laughs> tamam. Ya artık doğru ya.
Ahmet Emir. Yedinci zilimiz oluyor büyük ihtimal. Tam saymadım da.
Ya bu benim beşinci.
Bakalım. Ahmet Emir şu bacak kısmı yine sıkıntılı.
Ya Bertu ne artık?
Kır, bacağını niye kırıyorsun adamın?
Ya artık yeter ya. Ha, bozulursa artık senden dolayı diyeceğim.
Ahmet <laughs> yine yanlış. Ya şu kol kısmını yine yanlış yapmışsın.
Ya ne o kendisi oldu.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Kafayı da ayarlayacaksın.
Al. Kafayı nasıl ayarlayayım?
<laughs> İyi hadi artık kabul. Barkın seninkine bakalım.
Ya benimki.
Ahmet Emir'inki çünkü yine yanlış.
Ya neyi yanlış?
Yine şu kol kısmında yanlışlık var. Arkadaşlarımız bile artık kriz geçirecek. Bu arada Barkın basmıştı. Barkın bile bilecek mi? Oo Barkın o ne lan?
Bu da değil o zaman.
Bu da değil zaten. Ahmet Emir ki Ahmet Emir son unda doğruyu yapamadı.
Ya ne kardeşim?
Şaka şaka. Go, doğru doğru.
Ya ben de böyle yapmıştım.
<laughs> Alabilirsin kart.
Benzemişti ya.
Aynısını Barkın yapmış bu arada. Ahmet Emir'in bir tık bazı ayaklarda falan sorunu vardı Ahmet Emir'in yine. Ama ben onları kabul ediyorum.
Arkadaşlar yeniliyorum ya.
<laughs>
Vallahi bak çok üzgünüm şu an. Ahmet Emir
Arkadaşlar lütfen bak like atıp abone olur musunuz? Ahmet Emir'le keyifli etkinlik... Aa, ne eski kanal adını söylüyorum. Ahmet Emir, Bertu, Mert ve Barkın ile etkinlikler kanalına abone olur musunuz?
moralim çok bozuk.
Ahmet Emir, Bertu, Mert Ee, ve <laughs> o ne lan?
Bertu böyle seç.
Ve Ahmet ve Barkın ile e, etkinlikler.
Ar
Like da atın arkadaşlar.
arkadaş arkadaşlar
Bütün videolarımızı izleyin, kanalımızı ziyaret edin. Her şeyi yapın. Ve arkadaşlar sonuncu mu olsun?
sonuncu olsun ya.
Tamam, sonuncu olsun.
Arkadaşlar çok yeniliyorum.
İlk baştakini seçiyorum arkadaşlar.
Moralim de bozuk. Önümdeki çok güçlü. Vallahi Ahmet Emir YouTuber.
Bunu zaten size gösterme amaçlı yine seçmiştim. Buyurun.
Ya ben buna aynısını yaptım ki.
Hayır, yapma.
Ha şuraya koy.
Bu biraz daha değişiyor ama neredeyse aynı arkadaşlar, bakın.
Vay şu gidiyor. Kır.
Arkadaşlar.
Şöyle.
Ya arkadaşlar ben beğendim. Beğendiniz mi? E neyse videonun sonunda sorarım Ahmet Emir. Ahmet Emir kriz geçirecek. Ahmet Emir gel buraya.
Ne?
Bakalım.
Yanlış.
Bakacağız. Doğru doğru. Hmm. Bura. Hmm, burayı da hadi doğru kabul ettim. Yok, orada doğru değil. Şu kısım. Do- bura. Bakın arkadaşlar göstereyim. Şu kısım, şu kol kısmı. Diğer kol kısmı yanlış. Bir de şu ayak kısmı.
Tamam gördüm. Bertu ben çek yaptım.
Buyurun. Barkın'ınkine de bakıyoruz. Barkın doğru yaptı. Bravo.
Ama ben kazandım.
Barkın da buyur. Ve arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun.
beş yenildim. beş
Beğendiniz mi?
iki.
Arkadaşlar görüşürüz. Hemen kapanış yapalım. Hemen kapanış yapalım.
Alttan like atıp abone olmanız lazım.
Hemen kapanış. Hemen hemen hemen.
Bakın gel.
Ha, Barkın hadi kapanış.
Bay bay.
Hadi kapanış yap artık.
Hadi bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşürüz. Like atın ve abone olun. Bay bay.
Bay bay.